Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Windows on birdeki başlat menüsünü nasıl eski haline döndürebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi bizim bilgisayarımızdaki başlat menüsü eski haline dönmüş durumda. Siz de kendi bilgisayarınızda bu işlemi nasıl yapabilirsiniz sizlere adım adım anlatacağız. Hemen işlemlerimize geçelim. Arkadaşlar bunun için bilgisayarımıza bir tane program indirmemiz lazım. Bilgisayarımızdan internet tarayıcısını açalım. Bilgisayarınızdan internet tarayıcısını açtıktan sonra yukarıdaki adres satırına şu adrese girin. Bu adresi girdikten sonra Enter yaparak bu siteye giriş yapın. Siteye girdiğiniz zaman bakın alt tarafta Download diye bir tane buton var. Bu Download butonuna tıklayalım. Sonrasında bu programı nereye indireceğimizi seçelim. Ben masa üstüne kaydedeceğim. Buradan masa üstünü seçtim. Direkt kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak indirildi program. Bu pencereyi kapatalım. Arkadaşlar bilgisayarımıza indirdiğimiz bu uygulamanın otuz gün deneme süresi var. Uygulamayı otuz gün boyunca ücretsiz kullanabiliyorsunuz. otuz günün sonunda da bazı özellikleri kısıtlanıyor. Deneme süreniz dolduğu zaman ister uygulamayı satın alın, isterseniz de bilgisayarınızdan kaldırın. Masa üstüne indirdiğimiz programa sağ tık yaparak yönetici olarak çalıştır diyelim. Sonrasında buradan herkes için yükle diyelim. Şimdi bilgisayarımızdaki başlat menüsü gördüğünüz gibi eski haline döndü. Ve aynı zamanda programın ekranı karşımıza geldi. Bakın burada üç tane seçenek var. Şu anda en baştaki seçenek seçili. Alttakini seçelim. Alttakini seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi başlat menümüz ve buradaki görev çubuğumuz değişti dostlar. Windows yedi seçtiğimiz zaman Windows yedinin başlat menüsü geliyor. Bu uygulama sadece başlat menüsünü değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda şu açtığımız pencerelerinde bakın buradaki kısmını değiştiriyor dostlar. Ben mesela şu an Windows ona geçeyim. Tekrar bilgisayar açayım. Açılan pencerelerde de bu şekilde simgelerin görünümü değişiyor. Mesela Windows yediyi seçeyim. Burayı kapatıp tekrar açayım. Bakın gördüğünüz gibi değişti. on biri seçersem gördüğünüz gibi buradaki seçenekler bu şekilde değişiyor. Bunun yanı sıra başlat menüsünü buradan özelleştirebiliyorsunuz. Mesela büyük simgeler kullan diyebiliyoruz. Onun yanı sıra bakın burada açılır menü olarak görüntülü var. Windows X P tarzı. Bir seçelim bakalım nasıl olacak. Evet, Windows X P'deki gibi gördüğünüz gibi açılır pencere olarak gösteriyor bize. Seçmeseydik nasıl olacaktı? Bir de ona bakalım. Tüm programlar dedik. Evet. Onun yanı sıra bakın burada yeni yüklenen programları belirt demiş. Bunu iptal edersek yeni bir program yüklediğimiz zaman burada belirtilmeyecek. Ben belirtilmesini istiyorum. Alttaki seçeneklere baktığımız zaman ara kısmını buradan düzenleyebiliyoruz. Sağ taraf öğelerini düzenleyebiliyoruz. Robot T V'yi gösterme dersek ne yapacak? Buradaki kısmı gizledi. Mesela menü şeklinde göstersin.
Evet. Burada Robot T V kullanıcısının klasörleri arasında kolayca gezinebiliyoruz. Burada bu şekilde sağ taraf öğelerini de düzenleyebiliyorsunuz dostlar. Bakın ayarları da menü olarak göster diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ilgili sayfalara geçiş yapabiliriz. Bence bu güzel bir şey. Ayarlara girmeden mesela direkt Windows Update'e geçebilirim. Onun haricinde varsayılan güç düğmesi eylemini de buradan değiştirebiliyorsunuz dostlar. Mesela oturumu kapat diyebiliriz. Gördüğünüz gibi işlevi değişiyor. Oturumu kapat oldu. Başlat menüsünü bu şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Gelelim görev çubuğuna. Bakın burada görev çubuğunun simgesini falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda görsel tarzını değiştirdik. Windows yedi yaptığımız zaman Windows yedi tarzında oluyor. Simge boyutlarını aynı şekilde buradan büyütebiliyorsunuz. Şu an large yaptım. X large yapayım. Medium iyi. Buradan da ikonlar arasındaki boşluğu ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi ikonlar arasındaki boşluk arttı. Aslında bu da güzel bir özellikmiş. Alt taraftan da başlat menüsünün simgesini değiştirebiliyorsunuz. Şu an çiçek yaptım. Windows yedinin simgesi yaptım. Şu an bu şekilde kalsın. Windows onun simgesi olsun. Görsel tarzı da bu şekilde olsun dostlar. Bakın burada da açılan pencerelerin başlığının burada görünmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela ben buradan görev çubuğu full olduğunda gizlenmesini istiyorum dediğim zaman açık olan pencerenin başlığı burada gözükecek. Eğer buraya dolduracak kadar pencere açarsam o zaman gizlenecek. Şimdi bir de bilgisayarımızda açtığımız klasörlerin görünümü nasıl olacak onu ayarlayalım. Bakın burada Explorer diye bir kısım var. Buraya girdiğimiz zaman buradan görünüşü değiştirebiliyoruz. Mesela bakın Windows on bir komut barını seçtim. Kapatayım, tekrar açayım. Gördüğünüz gibi komut barı bu şekilde değişti. Windows onu seçtiğim zaman Windows ondaki gibi oluyor. Windows yediyi seçersem de Windows yedideki komut barına dönüşüyor. Aslında bu şekilde daha düzgün gözüküyor. Şimdi de gelişmiş sekmesinde hangi ayarlar var ona bakalım. Burada gördüğünüz gibi özel başlat menüsü renklendirmesini kullan demiş. Yani başlat menüsünün rengini buradan değiştirebiliyoruz. Şu anda rengine bakalım. Mesela şu an pembeye yakın bir renk yaptım. Gördüğünüz gibi buradaki renk değişti. Şimdi bir de görev çubuğunun rengini değiştirelim. Aynı şekilde buradan herhangi bir tane renk seçebiliyoruz.
Mesela buradan maviyi seçelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi alttaki görev çubuğunun rengi değişti. Buradaki çubuğu sürükleyerek de buradaki seçtiğiniz rengin koyuluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi programın kullanımı oldukça basit. Eğer programı bilgisayarınızdan kaldırmak isterseniz bilgisayarınızdan denetim masasına girin. Buradan program kaldır kısmına girin. Açılan sayfadan da Start All Back programına sağ tık yaparak kaldır diyelim. Tüm ayarlar silinsin mi diyor. Evet diyelim. Şu an gördüğünüz gibi program bilgisayarımızdan kaldırıldı. Ve kaldırılırken ekran gelip gitti. O gelip gitmesi normal. Bir videonun daha sonuna geldik. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.